Merhaba kripto kaşifleri ve dijital maceracılar. Burası Buz Gibi Finans ve bugün sizlerle birlikte son günlerde kripto piyasalarında esen sessiz fırtınanın derinliklerine iniyoruz. 2026 yılına devasa beklentilerle girmiştik. Bitcoin'in 100 bin dolar aşacağı, altcoin'lerin coşacağı bir mega boğa koşusu herkesin dilindeydi. Peki ne oldu? Peki ne oldu da bu coşku yerini sessiz bir bekleyişe, hatta hafif tedirginliğe bıraktı? Piyasalar neden bir anda frene bastı? Bugün perde arkasındaki gerçekleri sizlere sunacağım. Hazır olun. Çünkü bu sadece bir piyasa analizi değil, aynı zamanda beklentilerin, politikaların ve küresel ekonomik dalgalanmaların dijital varlıklar üzerindeki dansının hikayesi. Ve bu videoda paylaşılan bilgiler, grafikler ve analizler tamamen kişisel görüşlerime dayanmaktadır ve kesinlikle yatırım tavsiyesi kapsamında değildir. Finansal kararlarınızı vermeden önce mutlaka kendi araştırmanızı yapmalı ve profesyonel bir finans danışmanına başvurmalısınız. Hatırlayalım, ABD seçimleri sonrası piyasalarda büyük bir Trump etkisi beklentisi vardı. Geleneksel finans dünyasının kurallarına meydan okuyan Trump'ın kripto paralar konusunda oyun değiştirici adımlar atacağı öngörülüyordu. Ancak durum sanıldığı kadar basit gelişmedi. Trump yönetimi şu an için enerjisini daha çok iç politika, bütçe açığı ve dış ticaret savaşlarına odaklamış durumda. Kripto regülasyonları ve ulusal dijital varlık stratejileri şimdilik bekleme odasında. Dahası Trump'ın Fed başkanlığı için aday gösterdiği Kevin Warsh'ın etkisi piyasaları şaşkına çevirdi. Warsh, şahin politikalarıyla bilinen, yani faiz arttırımlarını ve sıkı para politikalarını savunan bir isim. Kripto piyasaları genellikle ucuz parayla beslenir. Düşük faizler yatırımcıyı daha riskli varlıklara yöneltir. Ancak Warsh'ın olası Fed başkanlığı faiz indirimlerinin beklenenden daha yavaş veya daha az olabileceği sinyallerini veriyor. Bu da doları güçlendirirken doların alternatifi olarak görülen Bitcoin üzerindeki baskıyı arttırıyor. İşte bu noktada kripto piyasalarının en sevdiği şey olan likidite meselesine geliyoruz. Yani piyasada dönen taze para miktarı. Eğer Fed faizleri uzun süre yüksek tutarsa geleneksel bankacılık sistemindeki getiri oranları cazip hale gelir. Neden riskli bir Bitcoin alsın ki yatırımcı? Bankada %X gibi garanti bir getiri varken. Bu durum Bitcoin'i 78 bin dolar 80 bin dolar bandında bir taban arayışına itti. Yatırımcılar yeni bir katalizör arıyor. Ethereum ise 2300 dolar 2600 dolar gibi dar bir aralıkta hareket ediyor. Büyük kurumsal ETF girişlerinin yavaşlaması ve Ethereum üzerindeki baskıyı arttırıyor. Kripto topluluğunun en sevdiği konulardan biri boğa döngüleri. Bitcoin her 4 yılda bir yaşanan halving olayından sonra büyük ralliler yapma eğilimi kutsal bir döngü olarak kabul edilir. Ancak 2025 sonunda beklenen o büyük mega boğa koşusunun gerçekleşmemesi analistler arasında döngü bozuldu mu sorusunu tetikledi. Şu anda piyasada bir akümülasyon dönemi yaşanıyor. Büyük balinalar, yani devasa sermaye sahibi yatırımcılar varlıklarını satmıyor. Ancak fiyatları yukarı itecek agresif alımlar da yapmıyor. Adeta sessizce bekleyip doğru zamanı kolluyor. Kripto artık vahşi batı değil. Kurumsal yatırımcıların artan ilgisi piyasayı daha olgun ve daha tatmin edebilir hale getiriyor. Bu da yeni trendlerin ortaya çıkmasına neden oluyor. Artık her altcoin birlikte yükselmiyor. Yapay zeka tabanlı kripto projeleri ve gerçek dünya varlıklarını dijitalleştiren tokenizasyon projeleri gibi somut kullanım alanlarına sahip projeler ön plana çıkıyor. Spekülatif meme coin ise hacim kaybediyor. Son olarak Kasım 2026'daki ABD ara seçimleri de piyasayı etkiliyor. Yönetim seçimler öncesinde piyasada aşırı bir çalkantı istemiyor. Bu da ani ama kontrollü hareketleri beraberinde getiriyor. Gördüğünüz gibi sevgili dostlar, kripto piyasalarında yaşanan bu sessiz fırtına tek bir nedene bağlanamaz. Bu politikaların, ekonomik koşulların, küresel likidite dinamiklerinin ve değişen yatırımcı beklentilerinin karmaşık bir etkileşimi. Kripto piyasası şu anda adeta bir satranç oyununda. Büyük oyuncular hamlelerini dikkatle yapıyor ve barutun kurumasını bekliyor. Fed'in faiz kararları, Trump yönetiminin kripto konusundaki somut adımları ve küresel makroekonomik veriler bu bekleyişin ne yöne kırılacağını belirleyecek bu faktörler. Peki bu bekleyiş dönemi sizin için bir alım fırsatı mı yoksa daha derin bir düşüşün habercisi mi? Unutmayın, finansal piyasalar her zaman belirsizliklerle doludur. En iyi yatırım bilgiye sahip olan yatırımdır. Arkadaşlar, biliyorsunuz piyasalar her zaman risk barındırır. Burada anlattığım her şey benim piyasayı okuma biçimimdir. Lütfen kendi bütçenize ve risk iştahınıza göre hareket edin. Kimsenin sözüyle değil, kendi stratejinizle yatırım yapın. Umarım bu analizler kripto piyasalarındaki güncel durumu daha iyi anlamanıza yardımcı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basın, yorum yapın ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kripto piyasalarında bilgili kalın, kararlarınızı stratejik verilerle alın. Hoşça kalın.